I love you, I love you. Do you love me?
Yes, I do.
I love you, I love you. Do you love me?
Yes, I do.
Aslında ilk başlarda her şey gayet iyiydi. Anlıyordum ama konuşamıyordum. Sonrasında konuşuyordum ama bu sefer de anlamıyordum. Artık hem konuşamıyor hem de anlamıyordum. Görüyor ama duymuyor, yürüyor ama ağlıyordum.
İngilizceyi acilen öğrenmen gerek.
Anlıyordum. Yani ne istediğini anlıyorum fakat konuşamıyordum.
Father is job is farmer. My mother is job is housewife. My grandfather is reading. My grandmother is housewife. My sister is student. I love you. I love family. See you later.
Teşekkürler Hakan. Evet Malitsi, tebrikler, Galatasaray'ı yendiniz.
English.
Okay. Okay, thank you, thank you. Hakan, söz sende.
Evet, iletişimde bir sıkıntı oldu.
I love you, I love you. Do you love me?
Yes, I do.
Merhaba Öğretmen A. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Ne söylediğin değil, nasıl söylediğin olay. Benim olayımda 10 yaşında başladığım İngilizce yolculuğuna 20'li yaşlarda binlerce kalbe dokunacağım, aşkla öğrendiğim, sevgiyle öğrettiğim, güvenle yol aldığımız bir yaşam tarzına dönüştü. Bu yolculukta Öğretmen A ailesi aracılığıyla tanıştığım yabancılaştırılmış dil topluluğunun ruhuma çok iyi geldiğini düşünüyorum. Sağlıkla kalalım, Öğretmen A'da kalalım. Hoşça kalın.
Merhabalar. 3 haftada İngilizce öğrenmek istemez misiniz? Elbette biz de çok isteriz. Ama o işler öyle olmuyor. Pardon. Dil gelişim süreci bu şekilde işlemiyor. Bu tarz ütopyalara kapılmadan öğrenme sürecimize emek, çaba, uğraş ve sabır katarak nasıl daha etkili bir hale getirebileceğimize dair okumalar, beyin fırtınaları ve hararetli tartışmalar yapmaktayız. Emeksiz yemek olmaz şiarıyla sürecin kendisine, sorunun çözümüne dair söyleyecek sözü olanları yabancılaştırılmış dil topluluğu olarak aramıza beklemekteyiz.
Yabancı dil ayrıcalıktır, büyük bir avantajdır. Peki nasıl öğrenir ve öğretiriz yabancı dili? Elbette istikrar mucizedir ve devamlılık geliştirir. Biz bu farkındalıkla yabancılaştırılmış dil topluluğu olarak çareler bulmaya, çözüm üretmeye niyet ettik. Bakalım yol bizi nereye götürecek?
Knowledge of languages is the doorway of wisdom. Bir dil öğrenmek, dünyayı anlamak için yeni bir pencere açmak demek. Ben de öğrencilerimin bu pencereleri aralamalarına yardımcı olmak için buradayım. Bu yolda yapacağımız bütün çalışmalar için çok heyecanlıyım.
Merhaba, anlıyorum ama konuşamıyorum diyenlerden misiniz? Bir İngilizce öğretmen olarak ben de birçok meslektaşım gibi anlatıyorum ama bir türlü konuşamıyorlar diyenlerdenim. Şimdiye kadar mesleki hayatımda ve bu toplulukta bir edinimim var. Dolmadan taşamazsınız. Dil öğrenimi konusunda 3D kuralını uygulamaktan vazgeçmeyin. Dinleyin, tekrar dinleyin ve deneyin. Ve denemekten asla vazgeçmeyin. Yabancılaştırılmış dil topluluğu olarak bizi izlemeye devam edin.
Merhabalar. Bir yabancı dil öğretmeni ve aynı zamanda bir yabancı dil öğrenicisi olarak hem öğrenmede hem öğretmede değişim ve gelişim arayışındayım. İşte tam bu nedenden dolayı ben de yabancılaştırılmış dil topluluğunun bir parçası oldum. Bu konuda arkadaşlarımla bir keşif macerası içerisindeyiz. Çünkü keşfetmek, gelişmek öğretmenlik mesleğinin en önemli parçası. Değişim öğretmenle başlar.
İngilizce, İngilizce, İngilizce. Başımın belası İngilizce. Nereye gitsem hep karşıma çıkıyor. Bu konuda ben neden bunu konuşamıyorum diye düşünürken öğretmen ağı yabancılaştırılmış dil topluluğundaki arkadaşlarla karşılaştım. Buradaki arkadaşların da neden yabancı dil öğretemiyoruz, konuşamıyoruz gibi kaygılarının olduğunu gördüm ve bunlarla bir araya gelerek bu konuda kafa yormaya başladık.
İngilizcenin korkulan değil, konuşulan bir dil olabilmesi için öncelikle çocuklarımıza İngilizceyi sevdirmeliyiz. Sevgiyle yapılan her şey çok kolay, çok kalıcı. Sevgiyle yollarımız buluştu Öğretmen Ağı. Sevgiyle kalın.
Merhaba. İlk önce YPÇ ile tanıştım ve burada bir yabancı dil topluluğu kuralım dedik. Tabii Sibel'le de orada tanışmıştım. Sonra bir sene sonra grubu topladık, ekibi topladık ve bir yabancı dil topluluğu kurmaya karar verdik. Sonra ne oldu Sibel?
Sonra ne oldu? Bizim bir derdimiz vardı. Bütün İngilizce öğretmenlerinin de ortak derdi diye düşünüyorum. Yıllardır İngilizce eğitimi almamıza ve vermemize rağmen neden şu akıcı konuşma kısmına bir türlü geçemiyoruz diye çok kendi aramızda da konuşuyorduk ve diğer meslektaşlarımızda da hep böyle önümüze gelen bir soruydu bu. Anlıyoruz ama konuşamıyoruz klişesinden artık nasıl kurtulabiliriz, nerede hata yapıyoruz diye yola çıkmıştık. Tabii bu grubun, topluluğun oluşmasının bir isme ihtiyacı vardı. Bu ismi nereden çıkarmıştık? Onu da sen istersen anlatasın.
Evet, yabancılaştırılmış dil topluluğu. Ya bu aslında biraz daha hem öğrenenler hem öğretenler için yabancı dilin, yabancı dil öğreniminin ve öğretiminin aslında yabancılaşmasından kaynaklandığı için yabancılaştırılmış dil topluluğu diye bir isim kurduk. Sonra neler oldu Sibel? Neler yaptık?
Neler yaptık? Tabii ki duyuruya çıktık her şeyden önce. Duyuruya çok güzel dönüşler oldu. İlk buluşmamızda gelen meslektaşlarımızla, farklı disiplinlerden insanlar var bu arada aramızda, öğrenciler de var. Bu konu üzerinde neden hani dert ediniyoruz, niye buradayız üzerine biraz kafa yorduk ilk buluşmamızda. Sonraki buluşmalarımızda da dedik bu problemi anlamak için birileriyle konuşmaya ihtiyacımız var diyerek davetlilerimiz olmuştu. Kimlerdi bunlar da istersen bahset biraz.
Evet, aynen. Anketlerimizi yaptık. Anketlerimizden sonuçlarından sonra her hafta bir davetlimiz vardı.
Evet, doğru.
Mesela ilk başta Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nden Süleyman Davut Göker'i davet ettik. Daha sonra bizim çok sevgili öğretmen ağının içinden PDR'cilerden Banu Yücetaş konuğumuz oldu. Daha sonra Hacettepe Üniversitesi'nden Cem Balçıkanlı sağ olsun bizi kırmadı. Ondan sonra biz dedik ki bunu en iyisi biz biraz da oyunla öğretelim. Sonra birisini çağırmaya karar verdik. Sonra gerçi bize yapıştı.
Evet.
Kim o Sibel?
<laughs> Sevgili Berna, <laughs> Berna Aslan, enerjisine böyle hayran olduğum bir insan benim. Gerçekten de oyunlaştırmayla ilgili bize çok güzel bir sunum hazırlamıştı. Ve bu konuda çok yardımcı oldu. Önümüzde çok böyle bir sis bulutuyla başladık, onu bayağı bir dağıttı diyebilirim. Hani önümüzdeki sene neler yapabiliriz, nasıl bir yol izleyebiliriz üzerine çok yardımcı oldu bize.
Bundan sonrası için de neler planlıyoruz? Önümüzdeki yıl eğitim öğretim yılı için tabii ki bu yaz dönemi bizim için biraz daha üzerine düşünme, kafa yorma dönemi olarak geçecek ve Eylül ayı için güzel şeyler planlıyoruz. Bakalım neler çıkacak.
Evet, ben de şunu söyleyeyim. YPÇ'den gelmiştik. Sonuçta probleme aşığız. Belki problemden ayrılamadığımız için bir çözüm bulamıyoruz.
Aynen öyle.
<laughs> Yazın belki önümüzdeki bu süreçte böyle kafamızı rahatlatıp gelecek sene çok güzel çözümlerle karşınızda olacağız. Şimdilik bu kadar.
I love you, I love you. Do you love me?
Yes, I do.
I love you, I love you. Do you love me?
Yes, I do.